İmdat Atak. Buyurun Sayın Atak.
Sayın Divan Başkanım, Divanın saygıdeğer heyeti, kıymetli konuklar, saygıdeğer meslektaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. yirmi birinci Olağan Genel Kurul'a katılımınızdan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bugün yapılacak Olağan Genel Kurul'un tüm meslektaşlarımıza ve mesleğimize saygınlık kazandırmasını diliyor. Odanın kuruluşundan bugüne kadar görev alan arkadaşlarımıza, oda çalışanlarına, kurullarda görev alan arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza şahsım adına saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca vefat etmiş olan merhum üstadlarımızı da, büyüklerimizi de buradan rahmet ve saygıyla anıyorum. Değerli meslektaşlarım, kıymetli konuklar, konuşmamda Bursa ekonomisi, sanayisi, Bursa sanayi ve ekonomisinin çözüm yolları, iki bin on iki iki bin on üç yılındaki Türkiye ekonomisi ve Türkiye ekonomisindeki beklentilerin değerlendirilmesi, ayrıca küresel piyasaları genel görünümü ve gelecekle ilgili beklentilerin değerlendirmesini arz eden konuyu ana hatlarıyla kısa olarak değerlendirmeye çalışacağım. Değerli meslektaşlarım, Bursa hızla büyüyen sanayi ve ihracat kentidir. Sorunları ülkenin genel ekonomik sorunları ile paralellik arz etmektedir. Sanayi ve ihracat şirketleri değerli Türk lirasıyla düşük kur politikalarından son derece negatif olarak etkilenmektedir. Rekabet gücü ise azalmaktadır. İthalatta dayalı büyüme özellikle imalat sektöründe girdilerde kullanılan
Bekleyin. Artistler sonra çıkıyor.
Girdilerde kullanılan ithal ham madde ve ara malı kullanımını doğal olarak artırmakta ve bunun sonucunda da ülkede kalmakta olan katma değer vergisi azalmakta, dışarıya ise bağımlılık bu şekilde artmaktadır. Türkiye'de yatırımın bu derece yetersiz olması, global rekabet koşullarının bu sebepleri nedeniyle yurt dışına yatırım yapan şirketlerin sayısı da her geçen gün artmaktadır. Türkiye İstatistik Kurumu yani TÜİK'in verilerine göre işsizlik oranı iki bin on iki Şubat döneminden geçen yılın aynı dönemine göre bir nokta bir puan azalarak yüzde on nokta dört seviyelerine gerilemiş, mevsim etkilerinden arındırılmış olan işsizlik oranı ise yüzde dokuz nokta bir seviyelerinde gerçekleştiğini, tarım sektörünün istihdam içindeki payının ise yüzde yirmi üç nokta üç olduğunu görmekteyiz. Yaptığı işten ötürü herhangi bir sosyal güvenlik kuruluşuna kayıtlı olmadan çalışanların oranı ise önceki yılın aynı dönemine göre üç buçuk puan bir azalışla yüzde otuz yedi nokta elli olarak gerçekleşmiştir. Ülkemizdeki bu kayıt dışılık hem devletin gelir kaybına yol açmış hem de haksız rekabete olanak sağlamıştır. Bu aynı zamanda vicdanları da yaralamaktadır. Nitelikli iş gücü ve mesleki eğitim sanayinin en büyük problemlerinden birisidir. Ayrıca dünyadaki rakip ülkelerle karşılaştırdığımızda ücretler üzerindeki vergi ve sigorta yüklerinin yüksekliği ise hepimizce malum bilinmektedir. Türkiye ekonomisi de Oda Başkanımız Sayın Topçu detaylı bir şekilde açıklamalarda bulundu. Türkiye ekonomisinde son yıllarda en çok tartışılan iktisadi sorunlardan birisi gayri safi milli hasılanın gittikçe daha yüksek oranı oluşturmaya başlayan malum cari açıktır. Makroekonomik politikaların nihai amacının bir ülke ekonomisinde iç denge ile dış dengenin sağlanması, Olduğunu biz iç ve dış dengenin sağlaması olduğunu dikkate aldığımızda kabul edilemez ve sürdürülemez nitelikteki bu cari açıkların dış dengeden gittikçe daha fazla uza-, uzaklaşma anlamına geldiğini söyle-, söyleyebiliriz. Bu durumda ekonomik politikalar aracıyla söz konusu problemin çözülmesi gereği apaçık ortaya çıkmaktadır. iki bin on iki I M F verilerine göre Türkiye yüz, yüz seksen altı ülke içerisinde cari açığın gayri safi, gayri safi yurt içi hasılaya göre oranı bakımından, yani yüzde altılık oranı bakımından dünyada yetmiş üçüncü sırada, dolar cinsinden cari açığın miktarı bakımından ise kırk yedi nokta elli milyar dolar itibariyle sekizinci sırada yer almaktadır. Cari açığın büyümeyle beraber paralel hızla artışında ithalat, ithalat odaklı strateji, strateji yatmaktadır. Oysa sürdürülebilir, sağlıklı istihdam yaratan ve ürettiği katma değeri yüksek büyüme politikası için sanayi üretim odaklı ve ihracata dayalı büyüme stratejisine acilen ihtiyacımız vardır. Özetle cari açığın büyümesini kontrol altına alabilmek ve sürdürülebilir cari açığa ulaşmak için ülkemizde tasarrufların kesinlikle ve kesinlikle artırılması, üretime ve ihracata dayalı bir ekonomik modelin fiilen hayata geçirilmesine yönelik çalışmaların başlanması büyük önem taşımaktadır. Tüketim harcamalarında azalma olduğu, bunun da iç piyasadaki talep yetersizliğinden kaynaklandığını apaçık görmekteyiz. Bankacılık sektörümüze baktığımız zaman dünyadaki bankacılık sektörüne nazaran ülkemizde sağlam ve dışsal, dışsal stoklara dayalı bir bankacılığın, küresel bankacılık sektöründe ise küçülmeler olurken Türkiye'de bankacılık sektörü ise tam aksine büyümektedir. Ülkemizde Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun bankaların kar dağıtımına sınırlama getirmesi, getirmesinin sonucunda yedek akçe oluşumunun sağlanması öz kaynaklara da pozitif katkı yaptığını apaçık görmekteyiz.
Bankacılık sektörümüzün en zayıf halkalarının başında ise tasarrufların yetersizliği gelmektedir. Türkiye'de tasarruf oranı yüzde on iki civarında iken bu oran gelişmekte olan ülkelerde yüzde otuz üç ve dünyada ise yüzde yirmi dörttür. Diğer zayıf noktalardan birisi ise mevduat vadelerinin çok kısa ama kredi vadelerinin ise uzun olmasıdır. Mevduat vadelerinin uzatılması siyasi, ekonomik ve vergi politikaları gibi araçlarla, araçlar kullanılarak mutlaka ama mutlaka sağlanmalıdır. Türk bankacılık sisteminde kaynakların bu kadar yetersiz olması, mevduatların yeterli büyüklükte olmaması nedeniyle kredi büyümesi için önemli derecede dış kaynağa ihtiyaç vardır. Türkiye'de halen kredi mevduat oranının yüzde yüz üç olması bu görüşü doğrulamaktadır. Avrupa Birliği ülkelerinde ise bu kredi mevduat oranı yüzde yüz kırk beşler dolayındadır. Küreselleşme bildiğiniz gibi sosyolojik, ekonomik, kültürel ve siyasal anlamda dünyaya açılma ve dünya ile bütünleşme olarak tanımlanmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avro bölgesinde tüketim harcamaları düşmekte ve dünya ticaret hacmi daraldığından bunun sonucu olarak da küresel, e, küresel büyümede gerilemeler devam etmektedir. Bunun yanında dünyanın ikinci büyük ekonomisi olan Çin ekonomisi, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'ndeki düşük seyreden büyümeye rağmen iş gücü piyasasını Çin ekonomisinde sıkı kurallara bağlı olması sebebiyle istihdamında ciddi bir gerileme olmamıştır. Çin büyümesinin yavaşlamasına rağmen, Çin'in büyümesinin yavaşlamasına rağmen yine de Çin dünyanın en hızlı büyüyen ülkelerin başında gelmektedir. Ve Çin'deki büyümenin yüzde sekiz nokta altı oranında gerçekleşmesi ise beklenilmektedir. Amerikan Merkez Bankası olan Fed, Federal Reserve Bank ve Avrupa Merkez Bankası olan European Central Bank'ın genişleyici para politikalarını sürdüreceği öngörülmektedir. Bu durum Türkiye'nin ekonomisi açısından oldukça olumludur. Çünkü dünyadaki likidite bolluğu Türkiye gibi güvenilir ülkeler olan fon girişini hızlandıracaktır. Bu durumun en önemli sakıncalarından birisi ise bizim Türk lirasının değer kazanma olasılığıdır.
Kredi notumuzun ifade edildiği gibi artmış olması Türk lirasının değerleme olasılığını da arttırmış bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkelerinde işsizlik oranında yukarı doğru olan o trendin süreci, yani yükseleceği ve istihdam sorunu da bu yükselişe bağlı olarak devam edeceği de öngörülmektedir. Dünya ekonomisinin bir önceki döneme göre yüzde üç nokta bir oranda büyüyeceği ise tahmin edilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzde iki nokta üç, Çin'in de ifade ettiğim gibi yüzde sekiz nokta altı, gelişmiş ekonomilerin yüzde bir nokta yedi, gelişmekte olan ekonomilerin ise yüzde beş nokta beş oranında büyüyeceği ise beklenilmektedir. Değerli meslektaşlarım, kıymetli konuklar, saygın, güvenilir ve güçlü bir meslek için mesleğin bağımsızlığına, mesleğin kural ve standartlarının belirlenerek güçlendirilmesine ve tavizsiz uygulamasına gereksinim vardır. Bunu da ancak mesleki kazanımlara sahip olan odalar ve üst birlikler gerçekleştirir. Sözlerime son vermeden önce Şems Tebrizi'nin bir sözünü söylemek istiyorum. Şöyle diyor: eğer hala kızıyorsan kendinle kavgan bitmemiş. Eğer hala kırılıyorsan gönül evinin tuğlaları pekişmemiş. Eğer hala kınıyorsan düşüncelerin yeterince berraklaşmamış. Ve eğer hala karşılıksız sevmiyor ve sevginden ayrım yapıyorsan hala akıl ve mantığını kullanıyor, içindeki sevginin boyutlanmasına engel oluyorsun demektir. Ve hala ve hala ben demekten vazgeçmiyorsan dizginlerin hala nefsinin elinde ve sen hala nefsine boyun eğiyorsun demektir. Ve de hala şikayet ediyorsan hakikati göremiyorsun demektir. Kıymetli konuklar, değerli meslektaşlarım, her zaman olduğu gibi seviyeli bir şekilde ülke ve mesleki sorunun tartışıldığı, fikirlerin bu kürsülerden Divan Başkanımızın da ifade ettiği gibi özgürce söylenildiği, yeni hedeflerin ve mesleki kazanımların elde edildiği bir genel kurul olması dileğimle sözlerime son veriyor. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.